Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller. Sayın Oktay, siz başlattınız bu tartışmayı. Demek ki bu bütçe boyunca da bu tartışmayla devam edeceğiz. Ben de ufak bir cevap vereyim size. Bakın, bu Kürt düşmanlığı meselesine girdiniz ya. Şimdi bir yalan üzerine 4,5 yıldır ben burada defalarca bunu konuştum. Bir yalan üzerine politika inşa ettiniz, çöktü o politika ama aynı yalanı sürdürüyorsunuz. Bir tek belediyemize usulsüz harcama, parayı, halkın parasını belediye hizmetlerine değil de başka yere harcama nedeniyle dava açılmamıştır. Bir tek belediye başkanımız, belediye eş başkanımız bu nedenle mahkum edilmemiştir. Bir yalan üzerine kuruyorsunuz politikanızı. İrade gaspçısınız. Halkın iradesini, Kürt halkının bölgedeki iradesini gasp ettiniz ve bu gaspı örtmek için bu yalanı söylüyorsunuz. Her yıl buraya gelip bunu bir kere söyleyelim. Kayyımlarınız yolsuzluk, hırsızlık, usulsüz harcama kayyımlarıdır. 4 kere atanmış kayyımlar vardır. Geri alınmış, merkeze alınmış kayyımlar vardır. Neden? Hırsızlık yaptıkları için, yolsuzluk yaptıkları için, usulsüz harcama yaptıkları için bu kayyımlar geri alınmıştır. Sayıştay raporları tuğla gibi ortadadır. İçişleri Bakanlığı müfettişlerinin raporları ortadadır. Sizin atadığınız kayyımlar talan kayyımıdır. Yolsuzluk ve hırsızlık kayyımıdır. Siz bunları konuşmaktan kaçınıyorsunuz. O nedenle bu yalanın arkasına sığınıyorsunuz. Bu bir. İki, bakın siz neden Kürt düşmanısınız biliyor musunuz? Kobani davasını, Kobani Kumpas davasını açtınız. Siyasi partinin kapatılması için Anayasa Mahkemesi'nde davayı açtınız. Siyasi rehineleri tutuyorsunuz hapishanede. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve AYM kararlarına rağmen işte bunun için Kürt düşmanısınız siz. Bu ülke çok Kürt düşmanı iktidar gördü ama sizinki kadar yeminli Kürt düşmanlığı hiç görmedi. Hiç görmedi. Şimdi bakın Sayın Oktay, nerede bir Kürt varsa siz orada ona düşmanlık yapıyorsunuz. Orada Irak Kürdistan'ında da öyle, Kuzeydoğu Suriye'de, Rojava Suriye Kürdistan'ında da öyle. Ya Kobani kenti Kürt halkının kalbidir ve ruhudur. Siz Kobani kentini ortadan kaldırma planları yapıyorsunuz. Bundan daha büyük Kürt düşmanı Şimdi ben size bir isimden söz edeceğim. Emine Şenyaşar 637 gündür Urfa Adliyesi'nin önünde nöbet tutuyor. Neden? Adalet arıyor. İşte siz Kürt düşmanlığı nedir diye soruyorsanız Emine Şenyaşar'a bakacaksınız. Şimdi bakın, samimiyetten bahsediyorsunuz. Biz hep burada konuştuk. Ben konuşmaya devam edeceğim. Diyarbakır anneleri bizim de annelerimizdir. Ama siz eğer samimi olsaydınız beyaz tülbentli barış annelerinin uzattığı barış elini tutardınız. Onların taleplerini dinlerdiniz, kulak verirdiniz. Ama siz Kürt düşmanı olduğunuz için onları yok sayıyorsunuz. Şimdi bakın, esas derdiniz nedir? HDP'yi, Kürt siyasi temsilcilerini esas...
Bir dakika daha. Tamamlayalım lütfen Sayın Oluç.
Tamamlıyorum efendim. Esas itibariyle HDP'yi, Kürt halkının siyasi temsilcilerini, Türkiye demokrasi güçlerinin siyasi temsilcilerini demokratik siyaset alanından tasfiye etme niyetindesiniz. Sanıyorsunuz ki 7 milyon Kürt'ün oyuna çökebileceksiniz. Asla ama asla Kürt halkı bu onur mücadelesinde sizin bu oyununuza gelmeyecek ve oylarına çökmenize izin vermeyecek. Demokratik siyaset alanından HDP'yi tasfiye edemeyeceksiniz. Bunu bir kez daha vurgulamış olalım. Öyle bir megri megri diyerek, erbane çalarak Kürt dostu olunmaz. Kürt dostu olmak demek Kürt halkının taleplerine kulak vermek demektir. Taleplerini dinlemek, bunları demokratik siyaset alanında...
Bir dakika. Sayın Oluç, lütfen.
Bu talep, bitirdim efendim.
Çünkü 5 dakika ver.
Bu talepleri demokratik siyaset alanında Ankara'da meclis platformunda yerine getirebilmek için bir diyaloğu, bir müzakereyi siyasi partiler arasında hep birlikte sürdürebilmek demektir. Ama siz ne yapıyorsunuz? Demokratik siyaset konusundaki kararlı olan bir partiyi demokratik siyaset alanından tasfiye etmeye çalışıyorsunuz. Asla bunu başaramayacaksınız. Buna asla ne Kürt halkı ne de Türkiye demokrasi güçleri izin vermeyecek. Kürt düşmanı politikalarınızın sonucunu göreceksiniz. Hep birlikte yaşayacaksınız. Teşekkür ediyorum.
Kobani veya Aynel Arap diğer ismiyle burada ortadan kaldırılması planı diye ifade edildi. Bir yerden herhangi bir yerin ortadan kaldırılması değil. Bizim ortadan kaldırmak istediğimiz çok açıktır. PKK, YPG teröründen, DAEŞ teröründen arındırmak için operasyondan bahsediyoruz. Herhangi bir yeri ortadan kaldırmak değil. Yani oradaki Kürt kardeşlerimizi YPG'nin ve PKK'nın zulmünden kurtarmak için operasyondan bahsediyoruz.
Bir de son cümle Sayın Oktay. Yani tabii daha çok tartışacağız bu meseleyi ama sizin Kuzeydoğu Suriye'de yapmak istediğiniz şey demografik değişim yaratmaktır. Afrin'de yaptığınız odur. 30 kilometrelik hatta yapmaya çalıştığınız da odur. Demografik değişim ancak ve ancak saldırı ve işgalle olur. Biz bir tek insan bile hayatını kaybetmesin diye, bir tek insan bile hayatını kaybetmesin diye.